En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 26 Ocak 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da trende bıçaklı saldırı meydana geldi. Detayları paylaşacağız. Almanya'da bir eyalet daha karantina zorunluluğunu kaldırıyor. Öte yandan toplu taşımada maske zorunluluğu da kalkıyor. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Almanya'da kara kış geliyor. Sıcaklıkların -20 dereceyi bulması bekleniyor. Hem bu haberin detayları hem de gündemin diğer sıcak başlıkları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da trende bıçaklı saldırı meydana geldi. Kiel'den Hamburg'a doğru ilerleyen trende düzenlenen bıçaklı saldırıda 2 kişi hayatını kaybetti, 4 kişi de yaralandı.
Almanya'nın Kiel kentinden Hamburg'a hareket eden bir yolcu treninde düzenlenen bıçaklı saldırıda 2 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı. Schleswig-Holstein Eyaleti İçişleri Bakanı Sabine Stirlenwag yaptığı açıklamada Hamburg yakınlarındaki Brokstedt istasyonuna yaklaşan trende yerel saatle 15 civarı düzenlenen bıçaklı saldırıda 2 kişinin yaşamını yitirdiğini ve 5 kişinin yaralandığını bildirdi. Polis sözcüsü saldırıyı gerçekleştirdiği gerekçesiyle bir şüphelinin gözaltına alındığını kaydetti. 33 yaşında olduğu belirtilen zanlının da yaralandığı hastanede tedavisi süren şahsın en kısa sürede sorguya alınacağı bildirildi. Olayın gerçekleştiği RE7 numaralı trenin seferi iptal edilirken olay yeri polis tarafından kordon altına alındı. Saldırının neden yapıldığı henüz bilinmezken olay yerine çok sayıda ambulans ve bir ambulans helikopter gönderildi.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde korona vakaları için geçerli olan karantina zorunluluğu 1 Şubat itibariyle kaldırılıyor. Öte yandan toplu taşımadaki maske zorunluluğunun da 2 Şubat itibariyle kaldırılacağı açıklandı.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 1 Şubat 2023 tarihi itibariyle koronavirüse yakalanan vatandaşlar için karantina zorunluluğu kalkıyor.
Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hali hazırda devam eden 5 günlük karantina zorunluluğunun artık gerekmediğinin altı çizildi. Daha önce Eczacılar Birliği de karantinanın zorunluluğunun kaldırılması yönünde talepte bulunmuştu. Maske zorunluluğunun kaldırıldığı eyaletlerde ağır korona vakalarında bir artışın olmadığının tespit edildiği ifade edilmişti. Buna göre maske zorunluluğu kaldırılıyorsa karantina zorunluluğu da kaldırılmalı ifadeleri kullanılmıştı. Sağlık sigortalarıyla çalışan Doktorlar Birliği de aynı şekilde karantina zorunluluğunun kaldırılması gerektiğiyle ilgili her bireyin hem kendisi hem de başkaları için daha fazla sorumluluk almayı öğrenmesi gerektiğinden karantina zorunluluğu yakın zamanda kaldırılmalı diye kaydetmişti.
Almanya'da yaşanan ekonomik sıkıntılar sonrası ailelerin ekonomik dengeleri bozulurken bu durum gençler ve çocukları da yakından ilgilendiriyor. Almanya'da yapılan yeni bir araştırma ülkede her 5 çocuktan ve her 4 genç yetişkinden birinin yoksulluk riski altında olduğunu ortaya koydu.
Almanya'da sosyal alandaki faaliyetleriyle tanınan Bertelsmann Vakfı tarafından yoksulluk riski altında yaşayan çocukların durumuyla ilgili yapılan bir araştırmanın sonucu endişe yarattı. Buna göre Almanya'da her 5 çocuktan ve her 4 genç yetişkinden biri yoksulluk riski altında yaşıyor. Araştırmaya göre 2021 yılında yaklaşık 2,9 milyon çocuk ve ergenle 18-25 yaş arası 1,55 milyon genç bu durumdan etkilendi. Bu durumun son zamanlarda iyileşmediği gibi mevcut krizler ve fiyat artışları nedeniyle daha da kötüleştiği kaydedildi. Vakfa göre yoksulluktan en çok tek ebeveynli ailelerdeki çocuklarla 3 ya da daha fazla çocuklu ailelerdeki gençler ve çocuklar etkileniyor. Bakım konusundaki büyük sorumluluk anlayışının bu durumdaki ebeveynlerin tam zamanlı çalışmasını çoğu zaman imkansız hale getirdiği vurgulandı. Birçok ailenin Hartz IV yardımlarına bağlı durumda olduğu kaydedildi. Araştırmaya göre Almanya'da Hartz IV alan hanelerde yaşayan çocuk ve gençlerin sayısı son 5 yılda ilk kez yeniden artış gösterdi. Vakıf, federal hükümetten acilen karşı önlemler almasını talep ederken koalisyon anlaşmasında vaat edilen temel çocuk yardımının mümkün olan en kısa sürede kabul edilmesi istendi.
Almanya'nın başkenti Berlin'de Müslüman mezarlıklarındaki yer sıkıntısı büyüyor. Berlin'de yer sıkıntısı nedeniyle İslami defnin durdurulacağı açıklandı.
Almanya'nın başkenti Berlin'de Müslüman mezarlıklarında yer sıkıntısı olduğu kaydedildi. Buna göre İslami defin uygulamalarının durdurulması gerektiği aktarıldı. Spandau bölgesinde Nisan ayı itibariyle ilk etapta bir yıllığına İslami define ara verileceği belirtildi.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Spandau İmar ve Çevreden Sorumlu Belediye Meclis Üyesi Thorsten Schatz, şu anki durum hiçbir yer olmadığı için dayanılmaz hal aldı. Spandau bölgesindeki Gatow mezarlığında Nisan ayından itibaren bir yıllığına herhangi bir kullanım hakkı veremeyeceğiz diye kaydetti. Gatow mezarlığı başkent Berlin'de İslami defnin mümkün olduğu tek mezarlık olarak göze çarpıyor. Bu noktada herhangi bir alternatifin planlanamaması İslami define Berlin'de bir yıl ara verileceği anlamına geliyor.
Almanya'ya kara kış geliyor. Meteoroloji gelecek haftalarda havanın -20 dereceye kadar düşebileceği uyarısında bulundu. Öte yandan tabii aşırı soğuk havanın doğalgaz faturalarına da yansıması bekleniyor. Malum soğuk hava sonrası hem ısınma maliyetleri artacak hem de ülkedeki doğalgaz stoğunda büyük bir düşüş yaşanabileceği belirtiliyor.
Almanya'ya gelecek haftalar için meteorologlardan kara kış uyarısı geldi. Meteorolog Jan Schenk yaptığı açıklamada gelecek birkaç hafta içerisinde havanın -20 dereceye kadar düşebileceği uyarısında bulundu. Schenk, kutup soğuğu tehdidiyle karşı karşıya kalındığını belirtirken bunun Almanya için de geçerli olduğunu belirtti. Söz konusu soğuk hava dalgasının tam olarak hangi bölgelere yansıyacağının ise henüz netlik kazanmadığını belirtti. Alman meteorolog kimsenin bu kışı hafife almaması gerektiğinin altını da çizerken Şubat ortasıyla Mart ayı arasında tekrardan aşırı bir soğukla karşı karşıya kalma tehlikesi söz konusu diye ekledi. Öte yandan uzmanlar Almanya'da soğuk havalarda kaloriferin son sürat çalışması sonrası gaz stoğunda büyük bir düşüş yaşandığını belirtiyor. Hali hazırda -9 dereceye ulaşan bazı bölgeler nedeniyle doğal gaz stoğu %90'lara düşmüş durumda. Gelecek dönemlerde bunun daha da aşağılara düşebileceği ifade ediliyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.